Merhabalar, bugün sizlerle birlikte tart kalıbında portakallı kek yapıyoruz. Öncelikle oda sıcaklığında olan 2 adet yumurtamızı uygun bir kaba alalım. Yumurtalarımız iyice karıştıktan sonra üzerine bir su bardağından bir parmak eksik şeker ekleyelim. Yumurta ve şekeri yaklaşık 2 dakika beyazlaşana kadar çırpalım. Klasik çay bardağıyla 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt ekliyorum ve çırpmaya devam ediyorum. Elediğimiz 2,5 çay bardağı un da ekleyelim. Üzerine 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozu ekleyip yaklaşık olarak 3 dakika kadar çırpalım. Kek harcımız için son olarak bir portakalın kabuğunu rendeleyelim ve üzerine ekleyelim. Kek hamurumuz bu şekilde hazır olmuş oldu. Ben tart kalıbında pişirmeyi tercih ediyorum. Üzerine krem şanti ile sos yapacağım. Sizler dilerseniz uygun bir kek kalıbında da pişirip sade olarak da servis edebilirsiniz. Kek kalıbımızın her yerini eşit şekilde margarin ya da tereyağı ile yağlayalım ki kekimiz yapışmasın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni çok mutlu edersiniz. Lütfen değerli yorum ve beğenilerinizi benden eksik etmeyin.
Kalıba dökmüş olduğumuz kek harcımızı birkaç kez tezgaha ya da sert bir zemine vuralım ki arada kabarcıklar kalmadan pişsin. 180 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık olarak 20-25 dakika pişmeye bırakıyoruz. Evet, kekimiz pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra uygun bir kaba alabiliriz. Şimdi üzeri için portakallı krem şanti hazırlayacağım. 1 çay bardağı süt, yarım çay bardağı portakal suyu kullanıyorum. Bir paket de krem şanti ekliyorum ve çırpmaya başlıyorum. Bu aşamada son olarak renk vermesi adına ben zerdeçal kullandım. Yaklaşık olarak bir çay kaşığı kadar. Dilerseniz sizler de kullanabilirsiniz. Krem şantimiz de bu şekilde hazır olmuş oldu. Uygun bir sıkma torbasına doldurabiliriz. Süsleme aşamasında ben güller yaparak süslemeyi tercih ettim. Sizler dilerseniz tamamını üzerine yayıp farklı figürlerle süsleyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi farklı bir kek kalıbında sade bir kek olarak da pişirebilirsiniz. Tadı ve kokusu harika oluyor zaten. Hepinize afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olarak beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.